Saç ekimi öneriyor musunuz saç dökülmesinde? Saç dökülmesinde ilk tedavi olarak saç ekimini önermiyorum. Sağlıklı bir kişide, sağlıklı beslenmesi olan bir kişide dökülen saçların yerine gelmesini bekliyoruz. Evet. Saç dökülmesi, erkek tipi saç dökülmesi genetiktir. Merhabalar, ben Doktor Pelin Özgen, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere saç dökülmesiyle ilgili kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Saç dökülmesi nedir ve saç dökülmeleri kendi içinde hangi gruplara ayrılır? Saç dökülmesi, mevsimsel saç dökülmesi günde 100 telden fazla olan, 2 aydan uzun sürebilen, yılda 3'ten fazla tekrarlayan durumlar mevsimsel saç dökülmeleri ve bu durumlarda öncelikli olarak bir dermatoloji uzmanına başvurarak kan tetkiklerinin yapılması gerekiyor. Erkek tipi saç dökülmesi ise erkeklerde saçın şu ön kısımlarında önce açılmayla başlayan, daha sonra tepede açılmanın eşlik ettiği ve geriye doğru birleşmeyle giden saç dökülmesi erkek tipi saç dökülmesi. Kadınlarda ise erkek tipi saç dökülmesini ön saç çizgisi korunduğu halde tepedeki seyrelmeden anlıyoruz. Bunlar birbirinden tamamen farklı durumlar. Ayrıca bunun dışında saç dökülmesine sebep olan durumlardan birisi yoğun ilaç kullanımı, radyoaktif tedavi alınması gibi durumlarda yoğun saç dökülmelerini görebiliyoruz. Saç kıransa bunlardan tamamen farklı olan ayrı bir saç dökülmesi. Saç kıranı ise saçta bozuk para şeklinde açıklıklarla giden, dönem dönem tekrarlayabilen, vücudun otoimmün dediğimiz kendi kendine yaptığı bir çeşit hastalığı. Bugün sizlerle daha çok mevsimsel saç dökülmesi ve erkek tipi saç dökülmesinden bahsedeceğim. Mevsimsel saç dökülmesi, hepimiz günlük hayatta belli bir miktar saçımızı döküyoruz. Ama bu eğer günde 100 telden fazla olursa, saçımızın yoğunluğunda bir azalmaya sebep olursa bu artık anormal bir durum oluyor. Bu durumda öncelikli olarak bir dermatoloji uzmanına başvurmak lazım. İlk yapılması gerekenler, halk arasında şöyle bir inanış var. Biyotin eksikliğim var veya çinko eksikliğim var gibi durumlar düşünülüyor ama ilk aşamada bakılacak tetkikler bunlar değil. Öncelikli olarak bir tam kan sayımı yapılması gerekiyor ve demir depolarına bakılması gerekiyor. Eğer bunlar normalse tiroidle ilgili hastalıkları araştırmak gerekiyor. Genellikle kadınlarda kansızlığı sık görüyoruz. Adet kanamalarının yoğun olması, adet kanamalarının yoğun geçmesi en çok kansızlığa sebep olan durumlar.
Altta böyle bir durum varsa bunu tedavi etmek lazım. Eğer altta yatan adet kanaması ile ilgili bir hastalık yoksa demir tedavisi verilebilir. Ayrıca saç yoğunluğunu arttırmaya yönelik işlemler mezoterapi gibi, PRP gibi kök hücre tedavileri eklenebilir. Mezoterapide yaptığımız şey aslında vitamin mineral enjeksiyonlarının saçlı deriye enjekte edilmesi. 3 haftada bir gibi öneriyoruz mevsimsel saç dökülmelerinde. En az 3 veya 4 seans şeklinde uygulanıyor. Kişinin saç dökülmesinde azalma sağlandıktan sonra aradaki süre artık 6 haftaya, 7 haftaya, 8 haftaya uzatılabiliyor. PRP dediğimiz kendi kanınız alınarak kendi kanınızdan hazırlanan bir ürün. Bunu da saç deriye enjekte ediyoruz. 3 haftada bir 4 seans yaptıktan sonra yine kişideki saç dökülmesinin durumuna göre tedaviyi yavaş yavaş keserek 6 ayda bir, yılda bir tekrarlanmasını öneriyoruz. Kök hücre tedavisinde ise kişinin kendi dokusundan alınan, kulak arkasından alınan dokular özel bir işleme tabi tutularak daha sonra bunu saça uyguluyoruz. Tek bir seans olarak yapılıyor kök hücre tedavisi. Eğer altta demir eksikliği varsa buna yönelik tedavi vermek gerekiyor. Eğer altta tiroid hastalığı gibi bir durum varsa o zaman bir endokrin ve dahiliye uzmanının hastayı değerlendirmesi gerekiyor. Hangi durumlarda saç dökülmelerini yine sık görüyoruz? Gebelikte öncelikli olarak saçlarımızda bir artış oluyor. Saçların hepsi büyüme evresinde hormonal sebeplerden dolayı arttığı için dökülmesi duruyor ama gebelik dönemi bittikten sonra emzirme dönemine geçişle birlikte hormonlar ani olarak çekildiği için saçlarda yoğun bir saç dökülmesi meydana geliyor. Bunu tüm emziren kadınlar yaşar. Bu tamamen normal bir durumdur. 6 aya kadar uzayabilir bu süreç. Eğer 6 aydan fazla olursa yine mutlaka bir dermatoloji uzmanına başvurmanız gerekiyor. Ayrıca bu dönemlerde yoğun yapılan diyetler, çok hızlı kilo verilmesi, ketojenik diyetlerin yoğun uygulanması, bunların hepsi saç dökülmesine sebep oluyor. Kilo verirken belli bir hızda vermek gerekiyor. Ani verilen kilolar, yeni başlanan ilaçlar, cerrahi bir işlem geçirme, yani ameliyat sonrasındaki hastalarımız da vücut yoğun bir stresten çıktığı için bir saç dökülmesi yaşayabilirler. Bu durumlar normal. Buna sebep olan ilacın değiştirilmesi veya ek gıda takviyelerinin verilmesi, ayrıca da mutlaka yavaş bir şekilde bir diyetisyen eşliğinde kilo verilmesini her zaman öneriyoruz. Günümüzde depresyon zaten çok sık görüldüğü için hem depresyon başlı başına stresi arttıran durumlardan biri vücuttaki, hem de depresyon nedeniyle alınan ilaçlar da saç dökülmesi yapabiliyor. Yoğun depresyon durumunda, yoğun uykusuzluk durumunda, yoğun stres altında saçlarımız dökülmeye devam ediyor. Bu tür durumlarda mutlaka psikiyatri uzmanıyla da görüşerek tedavinin buna göre devam edilmesi gerekir.
Çocuklarda hangi durumlarda saç dökülmesini görüyoruz? Ateşli bir hastalık geçirildikten sonra, yoğun ateş sonrasında, yüksek ateş sonrasında çocuklarda ciddi saç dökülmelerini görebiliyoruz. Bu tür durumlarda eğer hastalık gerilediyse bu durumun geçici olduğunu unutmamak lazım. Ortalama 2-3 aylık bir dönem içinde saçlar kendini toparlayacaktır. Ama eğer uzayan bir saç dökülmesi olursa çocukların da bir dermatoloji uzmanına götürülmesi gerekiyor. Sağlıklı beslenme tüm cilt hastalıklarında olduğu gibi saç dökülmesi üzerinde de etkili. O yüzden mutlaka vitaminden zengin, demirden zengin tahıl türü ürünleri sıkça soframızda yer vermemiz gerekiyor. Günlük 100 TL kadar olan dökülmeler normal. Yani günlük zaten belli bir miktar saçımızın dökülmesini bekliyoruz. Ama eğer bu dökülme günlük 100 telden fazlaysa, elimize her attığımızda elimize gelen saç yumakları şeklindeyse o zaman bu durumda mutlaka bir doktora başvurmamız gerekiyor. Çeşitli deri hastalıkları da ayrıca saç dökülmesine sebep olur. Altta yatan başka bir deri hastalığı varsa, sedef gibi, yağlı egzama gibi deri hastalıkları varsa bunların da mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Bitkisel çözümleri var mıdır saç dökülmesinin? Tam olarak bitkisel çözümlerle ilgili çalışmalar olmadığı için, yeterince olmadığı için öncelikli olarak saç dökülmesinde yapılması gereken kan tetkiklerine bakmak. Kanlarımızda eksik varsa ona yönelik bir tedavi vermek. Eğer bir sıkıntı yoksa da yine dermatoloji uzmanıyla birlikte karar verilerek tedavinin nasıl olacağı, enjeksiyon şeklinde bir tedavi mi yoksa daha çok losyon ve şampuan kullanımı mı, bunlara birlikte karar verilebilir. Saç dökülmesiyle ilgili sizlere kısa bilgiler vermeye çalıştım. Şimdi sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. Dökülen saçlar yerine gelir mi? Sağlıklı bir kişide, sağlıklı beslenmesi olan bir kişide dökülen saçların yerine gelmesini bekliyoruz. Evet, ama bunun için öncelikli olarak altta olan bir hastalığınızın olmaması gerekiyor. Düzenli ilaç kullanımının olmaması gerekiyor. Eğer bu durumlar varsa saçlar yerine gelir. Evet. Fazla saçı taramak ve saçı sık yıkamak saç dökülmesine sebep olur mu? Şimdi saç yıkaması ile ilgili önemli bir durum var aslında. Günlük hayatta kişiler çok fazla şampuan kullanımıyla birlikte her gün saçlarını yıkamaya başladı. Bu durumu biz aslında önermiyoruz. Çünkü saçın derisinin ihtiyacının olduğu bir yağ miktarı var ve her gün her gün saç derisi yıkandığında bu yağ miktarı azaldığı için kişinin saçlı derisi artık beslenememeye başlıyor. O yüzden saç yıkamasının en fazla aralıkta 2 günde bir olması gerekiyor. Her gün saçların şampuanla yıkanması uygun bir durum değil.
Saçların fazla taranması da mekanik travmaya sebep oluyor. Yani uçlardaki dolaşıklıklara ve buna bağlı mekanik travmadan dolayı dökülmeye sebep oluyor. Gün içinde bir kere veya iki kere saçımızı taramak bu açıdan yeterli. Saç şekillendirici ürünler, saç maşaları, düzleştiriciler dökülmeye sebep olur mu? Şimdi burada kullanılan çok yoğun bir ısı aslında. Bu ısıya bağlı olarak saçımızın tamamında görülen travmalar oluyor. Isı travmaları. Bunlardan kullanmadan önce mutlaka saçı koruyucu ürünleri uygulamak lazım saça. Daha sonra saç maşası, fön veya düzleştiriciler kullanılabilir. Ama bu ürünlerin de her gün kullanılmasını önermiyoruz. Haftada bir veya iki kez yapılabilir ama her gün saçı bu tür yapılan işlemler zayıflatıyor ve mekanik travmaya bağlı dökülmelere ve saç yapısındaki değişikliklere sebep oluyor. Kepek oluşumu saç dökülmesine sebep olur mu? Kepek oluşumu dediğimiz durum seboreik dermatit, yani yağlı egzama aslında. Yağlı egzama direkt saçı döken bir sebep değil ama yağlı egzamaya bağlı inflamasyonun artışı, yani iltihabi durumun artışı, kepeklenmenin artışı sık yıkamaya, bunun devamlı saç dökülmesine sebep olabiliyor. İkisi aslında farklı konular. Eğer yağlı egzama varsa yağlı egzamaya yönelik bir tedavi vererek uygun şampuan kullanımıyla birlikte ve yağlı egzamayı arttıran durumlar, yani stres, sıkıntı, çok fazla hazır gıda tüketimi, çok uykusuzluk durumunda yağlı egzama artıyor. Bu arttırıcı sebepleri mümkün olduğu kadar azaltmak gerekiyor. Saç spreyi, saç jölesi gibi ürünleri kullanmak saç dökülmesine neden olur mu? Evet, saçı sertleştiren bu tür ürünlerin her gün kullanımı, sık kullanımı saçın yapısında bozulmaya neden olarak saç dökülmesine sebep oluyor. Bu tür ürünleri de haftada 2 veya 3'ten daha fazla kullanmamak gerekiyor. Daha sağlıklı saçlar için vitamin kullanmak şart mı? Şimdi biyotin aslında çok popüler ama biyotin zaten bizim kendi bağırsaklarımızda üretilen bir vitamin. Kişi eğer çok fazla çiğ yumurta tüketmiyorsa o zaman biyotinin bir kişide her zaman için normal sınırlarda olmasını bekleriz. Eğer spesifik bir eksikliği yoksa kişide biyotinin dışarıdan alınmasına ihtiyaç yok. Dışarıdan vitaminlerin de eğer kişinin vücudunda bir eksikliği yoksa alınmasına ihtiyaç yok, saç sağlığına etki etmez. Saç dökülmesi genetik midir? Saç dökülmesi, erkek tipi saç dökülmesi genetiktir. Eğer kişi erkekse ve ailesinde baba, dayı, dede gibi akrabalarında saç dökülmesi varsa ve kellik varsa kişi de çok büyük ihtimalle bu durumdan etkilenecektir. Eğer kişi kadınsa annesinde, kız kardeşlerinde, teyzelerinde erkek tipi saç dökülmesi varsa yine bu tür saç dökülmesi de genetik olduğu için kişi çok büyük ihtimalle bu durumdan etkilenecektir. Özellikle erkek tipi saç dökülmesi dediğimiz androjenik alopesi de genetik sebeplerin bulunduğunu unutmamak lazım.
Saç ekimi öneriyor musunuz saç dökülmesinde? Saç dökülmesinde ilk tedavi olarak saç ekimini önermiyorum. Eğer artık şiddetli bir erkek tipi dökülme varsa, ileri aşamalara geçtiyse bu tür durumlarda saç ekimi tercih edilebilir. Ama saç ekiminde şunu unutmamak lazım. Mümkün olduğu kadar 30-35 yaşından sonra saç ekimini yapmak lazım ki çünkü bu dönemlerde saç tekrar dökülecek. Yani saç ekimi olmuş olsa bile tekrar döküleceği için bir ekim daha gerekebilir. O yüzden saç ekimi için ideal yaş 30 ve 35'ten sonrası. Saç dökülmesi deyip geçmemek lazım. Mutlaka saç dökülmesi eğer 2 aydan fazla sürüyorsa bir dermatoloji uzmanına başvurmanız gerekiyor. Yoksa saçınızın yoğunluğunda ciddi bir azalma olacağı için çok daha ağır tedavilere ihtiyacınız olabilir ve saçınızın yoğunluğunda kalıcı bir azalmaya sebep olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.